Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nde Feyenoord ile oynayacağı maçların kadrosunu U E F A'ya bildirdi. Tam da Fotospor'un yazdığı gibi B listesinden yazılabilecek olan Yusuf Akgün ve Yiğit Efe Demir listeye eklendi. Altyapıdan yetişen dört oyuncu çıkaramadığı için Sarı Lacivertliler yirmi iki oyuncuyu, Yusuf ve Yiğit'i Efe ile yirmi dört oyuncu, U E F A'ya bildirdi. İki oyuncuya servet listede olmayanlar arasında en dikkat çekenler Ocak transfer döneminde transfer edilen Diego Carlos ile Ognjen Mimovic oldu. Yıldız Aston Villa'dan alınan Brezilyalı stopere on bir nokta dört yedi milyon euro bonservis bedeli ödendi. Yıldız Kızılyıldız'dan kadroya katılan Sırp sağ bek için de altı nokta yedi milyon eurosu nakit, iki milyon eurosu da bonus olmak üzere sekiz yedi milyon euro verildi. D J I K U ve Levent Mercan kaldı. Fenerbahçe, U E F A'ya adlarını bildirmedi. Diego Carlos ve Mimovic için yirmi on yedi milyon euro bonservis bedeli ödedi. Listede Mourinho'nun istemediği iddia edilen sağ stoper Alexander Djiku ile Portekizli teknik adamın geçen sezon sol stoperde kullandığı Levent Mercan'ın yer alması dikkat çekti. A C U N D A N övgüler aldılar. U E F A listesi Fenerbahçe'de bir kez daha transferleri kim yapıyor sorusunu gündeme getirdi. Eski yönetici Acun Ilıcalı, Mimovic transferini, Mimovic, Fransa'da başka bir takıma gidiyordu. Çocuğu uçak yolundan döndürdük. Fenerbahçe'yi duyunca Fenerbahçe varsa ben gitmem, dedi. Bize transfer oldu diye duyurdu. Brezilyalı stoperi de, Diego Carlos, çok önemli bir transfer diye açıkladı.